Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yeşil mercimek yemeği yapacağız hep birlikte. Ben suyumu kaynattım. Şimdi mercimeğimi de yıkadım, içine boşaltıyorum. Yalnız ben sadece bir taşım kaynatacağım arkadaşlar, vitamini gitmesin diye. Bu siyah kara suyu derler ya, o çıksın diye. Kaynattıktan sonra süzeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Bir taşım kaynattım ve süzdüm. Şimdi 3 yemek kaşığına yakın sıvı yağ koyuyorum. Ayçiçek yağı yani. Bir baş soğanı ufak ufak doğradım yemeklik olarak. Ve 2-3 diş sarımsak. Onları da ufak ufak doğradım. Şimdi birlikte kavuracağız. Şeffaflaşıncaya kadar kavuracağız. Şimdi tuzunu da atıyorum arkadaşlar. Kaya tuzu kullanıyorum ben. Şöyle 1,5 çay kaşığına yakın. Hep birlikte kavuruyoruz. Soğanlarım güzelce şeffaflaştı. Ben kavururken çok az da ılık su koyuyorum. Şimdi ardından bir avucu ufak ufak yaptım. İçine boşaltıyorum. Ve bir yemek kaşığı salça ya da yarımşar yemek kaşığı biberle domatesi karıştırarak da koyabilirsiniz. Bunları da biraz soteledikten sonra hep birlikte çok az da suyunu koyuyorum, dibi tutmasın. Sonra mercimeğini koyacağız arkadaşlar. Şimdi avuçlarım da güzelce sotelendi. Süzmüş olduğum mercimeğimi içine koyuyorum. Biraz da böyle kavuracağım arkadaşlar. Kavrulmadan da pişirebilirsiniz. Suyunu ısıtıp üzerine dökebilirsiniz ama böyle kavrulunca daha bir güzel oluyor.
Again, again, to come again, but then again. 1, 2, 3, never.
Sık sık karıştırarak 5 dakika kadar kavuracağım. Şöyle karıştırıyorum biraz. Kavrulmuş. Şimdi de suyunu döküyorum arkadaşlar. Suyum ılık. Ilık suyla, sıcak suyla pişen yemek daha güzel olur. Aklınızda olsun. Şimdi göz kararı koyacağım. Sizler bunun içine erişte de koyabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu an kalmadığı için koymuyorum. Çok güzel oluyor onunla da. Ayrı bir lezzet oluyor kesme erişte. Hazır da satıyorlar marketlerde. Ev yapımı, köy yapımı çok güzel erişteler var. Onlardan da olabilir. Tercih sizlerin. Orta ateşte ocağım. Şimdi bunu kaynatacağım. Azalırsa suyum, su ilave edip pişireceğim. Yeşil mercimek yemeğim pişti arkadaşlar. Çok da güzel koktu. Sizler et suyu da kullanabilirsiniz. İçine soğanı kavururken kıyma, kuşbaşı da koyabilirsiniz. Ama zaten yeşil mercimek et değerinde. Tercih sizlere kalmış. Şimdi altını kapatıyorum.
Ve servis tabağıma alıyorum.
Text mixed with emotions and I 1, 2, 3, I've officially
Bugün de sizlerle mercimek yemeği yaptık avuçlu arkadaşlar. Sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi rica ediyorum. Hepinize teşekkür eder, sevgilerimi sunarım. Tekrar yeni bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.